Evet arkadaşlar.
Devam edelim. Ben Zümrüt'ün kodumu zıngıldatırım ve Bay Barbaros. Barbaros. Kameralara uymayan adam.
Bizim takımın adı neydi?
Kameralara sığmıyor. Ama acayip.
Vallahi mı ile PES iki bin on iki oynuyoruz. Başta söylemeyi unuttum ya, yine kasıyor.
Kasıyor bey. Kasmanın yolu. Kasmasını istemiyor musunuz? O zaman kasmatik kullanın. Kasmatik. Kasmayı öyle. Veyahut da
Ya niye, niye kasıyor bu?
veyahut da kasıyor mu? Kas gevşetici kullanın.
<laughs>
Koray diyecektim açık değil, onu kapat.
Yok açıktı.
Evet.
Kıytırık tıraş bıçak setini herkes almalı bence.
Yani evet abicim ama bence fazla reklama girmeyelim. Çünkü seyirci bunu istemiyor. Ben Sümüğünü kokumu zıngıldatırım olarak reklam ya yapmamayı önleyecek bir reklam buldum.
Ve reklamcınız Kutalmış olarak söylüyorum.
Reklam...
Kıytırık tıraş bıçağı. Sizi sakallarınızı keserken öldürür.
Kesinlikle almalısınız.
Kesinlikle ben alacağım. Gargan.
Aldı.
Evet. Gar, gar...
Evet, süper kasıyor.
Şimdi Magio topu almadı diyeceğim.
Ben
Magio'nun topunu amına koyayım deyip kapıyı kapatacağım. Bu yüzden hiç vurmayı
oha lan.
İlk golü atacak mıydım?
söylemiyorum.
Atamayacaktım. Zaten ilk golü attığım gibi videoyu kesmeyi düşünüyorum.
Kazma.
Abiyatti. Abiyatti sular.
Abata. Oha lan. Ne dedim oğlum?
Arkadaşlar şimdi şu denge e, kolyelerinden bahsedelim. Denge dengesizler için birebir.
Dengesizler için birebir.
Evet.
Re Reklamcı Kutalmış geri döndü.
Aldığımız reklamlar sonucu Seedorf bize küfrediyor.
Reklamcınız geri döndü. Ben reklamcı Kutalmış.
Kapat çeneni.
Bilgisayarı severim. Kesinlikle alınmadı.
Yeter.
Kutalmış biliyor musun? Sen çok resmisin.
Senden nefret ediyorum.
Evet. O, o Osmanlı dön dönemlerinde dayanan ve Mustafa Kemal'in de kullandığı ya yepyeni bir Coca-Cola geliyor. Coca-Cola Trablusgarp. Mutlaka deneyin. Atatürk bundan içti.
Trablusgarp mı?
Sonra Trablusgarp Savaşı'nda Atatürk hep bundan içti.
Trablusgarp Savaşı ne lan? Kurtuluş Savaşı olmasın ha?
Yes.
Are you sex? I'm shit.
Reklamcınız geri döndü.
Oynamıyorum, kapat.
Laptop.
Kapat ya.
Masaüstünden çok daha iyidir. Her zaman kullanılmalı.
Oynamıyorum.
Barbaros tam almalı, bir şeyler mırıldanıyor ama anlaşamadım.
Ya evet. Haydi baştan bahsedelim. Gargino. Gargino. Ve gol değil.
Ve gol! Ve gol! Ve Boru! Boru'yu tıkıyorum.
Geçen maçta ben verdim.
Boru!
Eğer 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 bu gol ha hareketini görmediyseniz anlayalım ki siz bir mimiyopsunuz.
Boru! Gelsene Boru! Yeah.
Hemen bir gözlük alın. Atasın optik. Gözlük alın.
Ve reklamcınız geri geldi.
O gol, gol yani. Golün golü.
Reklamcınız geri geldi.
Kapa lan çeneni.
Örtüler, örtüler çok güzeldir. Kesinlikle bir örtü alın.
<laughs> Örtü. Hiçbir şey yap. Böyle sallamasyon joystickle bir şeyler yapıyorum.
Sizi çakmağın içerisinde keserim ulan.
Niye, niye bu kadar güzelsiniz Mehmet Ali? Bugün Nestle çikolata yedim. Siz de yemelisiniz.
Allah bizi Mehmet Ali'den korusun.
Tamam tamam, reklam reklam dedik de şimdi biraz Face sayfamızın reklamını yapalım.
Evet.
Allah bizi Mehmet Ali'den korusun.
Vurdum isimli Face sayfamız.
Hayır.
Vurdum.
Vallahi mı?
Şimdi
Vurdum ne lan?
Vurdum mu?
Vurdum koyarım sana. Vallahi mı?
şimdi Twitter
Twitter hesabımız, öyle bir hesap yok.
B Selimoğlu.
Benim var.
Şimdi şimdi ben Twitter hesaplarıma bakıyorum da bir tane e, adı ha, Hasan olan bir arkadaşımız var. Az önce o da küfretti. Öz, ö, özür diliyorum. Ba bakıyorum da yarrağımı ye demiş. Orospu çocuk gerizekalı öküz muz. Evet.
Asla böyle gol atamazsın. Ben kendimi atarım anca.
Ya.
Alo, RTÜK mü?
Şaka.
Aa evet. Evet evet adama küfür ettim doğru. Orospu çocuk dedim.
Dosyana. O da
Evet.
Arkadaşlar telefonlar da geliyor bakın.
güzelmiş.
Evet. Evet tamam.
Canlı yayın telefonu.
Evet.
Ha bu arada Face sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Laglı oyunlara devam edeceğiz.
Evet evet. Evet haydi haydi yarrağımıya bay bay.
Ne oldu lan? <laughs> RTÜK'e küfrettik.
Yallah.
RTÜK. I'm sexy and I know it.
Ve bir gol gelecek.
Robinho, Robinho şut çekiyor ve Undertaker topu kaybetti.
Bu videonun adı ne olsun biliyor musun? Hamsık olsun. Hamsık gibi şey, balımız olsun. Bu da bizim hamsık gibi balımız.
Hamsık. Hamsık neden neden bu kadar güçlü? Çünkü Hamsık markalı ba, e, ba balıyor. Hamsık. Çok güzel ürün.
Amsız.
Hamsık'ın adı neden Hamsık?
Ya.
Çünkü babası çok küfürbazmış. I'm sexy and I know it.
I'm sexy and I know it dansını yapıyorum şimdi. I'm sexy and I know it.
Beyler biz bunu Format Factory ile düzeltmeyi deneriz. Format Factory ile ben bunu kasmasını engellerim.
I'm sexy and I know it.
Ne?
Format Factory ile. Bir dakika ya.
Format mı açacak?
Evet ya.
Sistem ayarlarına bir girelim.
Dun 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 dun.
Maç ekranı ayarları diyelim. Radar göstergesi.
Sebebini biliyorum arkadaşlar. Neden bu kadar yavaş olduğunun sebebini biliyorum. Bu oyun demo.
Yeah.
No.
Fu iki bin on üçün fullü çıktı, biz iki bin on iki demo oynamaya devam ediyoruz.
No. iki bin on ikiciyiz pampa.
Evet.
Lan ki çek kolunu. Çek kolunu.
Evet. Evet arkadaşlar, Barbaros'tan bir, bir türlü ses alamıyoruz. Barbaros cevap ver, yok yoksa bir yerini sıkıcı.
Dilini kedi mi yuttu Barbaros?
Hayır.
Bak ses çıktı. Evet.
Renk ayarla.
Alo.
İğrenç oldu bana.
Ne haber Re Recep Tayyip Erdoğan? Seviyorum seni, hadi bay bay.
Daha gerçekçi olmadı mı?
Vallahi düşünüyorum. Vallahi tamam.
In my time I
Ne diyorsun lan?
Hadi.
die.
Başladım vallahi ben. Oh yeah, kasmayı yarı yarıya da olsa önledik.
Kalk kaka bir kapa.
Bu ne lan? Ben oynamıyorum.
Ben gelmeyeceğim sana. Ben gelmeyeceğim.
<laughs> Oynuyormuşum.
In my time.
Telefonum çalıyor. <laughs> Alo, ne haber? Tamam.
Kanka şut çekmiyor.
Tamam tamam. Haydi bay bay, seni seni istemiyorum. Bu yine arıyor ya. <laughs> Kızım amacın ne senin ya?
Tamam.
Kızım benden ne istiyorsun?
Birinci yerden sonra bitireceğiz videoyu. Biraz daha sistem ayarı yapalım. Anlamıyorum niye kasıyor, hiç kasmayan oyun. Fraps kastırıyor kesin. Ne Fraps lan? Corel video kastırıyor. Sistem ayarları.
Koral videosu diyorum. Amına koyayım.
<laughs> Ay ay ay. Ay.
Evet. Bunlar ödül efekti değil, gerçektir.
Gösteririm. Hmm.
Evet.
Oyun içi bu.
Ver.
Kimin telefonu çalıyor lan?
Benim.
Hadi başladım ben maça vallahi <laughs> Barbaros.
Evet. Uzun bir ayarlar süresinden sonra yine devam ediyoruz.
Kanka altta ne kadar vurdun göstermiyor.
Göstermesin pampa sorun değil.
Super slow motion man. Arkadaşlar.
Çaktırmayın, kasmıyor, ben slow motion'a ayarladım.
Tabi H D paketine geçmek isterseniz başka.
Ayda on bir lira vererek H D paketine geçebilirsiniz.
Demir on liraydı.
Bilmiyorum, zam getirdim ben.
Zorluyorum.
on saniyede mi?
Evet. on saniyede kırk dolar zam gelirse.
Evet. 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 T- Twitter hesabıma yine bakıyorum. Adı Ceyda olan bir kız. Diyor ki üstünde ne var? Kazak, çok sağ ol.
Evet.
Altında da benim bir şey var ama şimdi söylemek istemiyorum.
Reklamcının sıfırlanmış.
Evet. Birinci yarı bitti ve kazanan Buğra. Sevinç müziği. Bu ne demek lan? Sevinç müziği bitti. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Lagger Team.
Hayır. İkinci yarının ilk yirmi dakikası.
Neydi lan bizim sayfanın adı?
Her neyse. Zümrüt kodumu zıngıldatırım. Bir bir kez daha te teşekkür ederim.
Vallahi mı vallahi mı ile birlikte lagırlı.
Vallahi bu soru işareti.
Alo. La.
Vallahi mı ile birlikte lagırlı bir oyuna görüşürüz.
Ya RTÜK ben yok yanlış abicim.
Elveda.
Amına koyacağım şimdi seni.
Çıkayım lan.
Durun. Videoyu kesmeyin.
Burada insanlar var.
Hayır.
Videoya işemek lazım.
Dur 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 dur.